Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun konsepti arkadaşlar. Bugün biriktirdiğimiz görevlerin hepsini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü görev var. Buraya kadar görev yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelik Poco mu yapsak? Ne yapalım? Shelly ile görevimiz varmış arkadaşlar. Shelly oynayalım biraz. Kuzenim Kardeşi aldı.
Dur dur.
Bir dakika.
Bekle dur lan beni.
Burada bir tane şu var.
Ne yapacağım?
Ve kaldı. <laughs> 4 tane efsanevisi var arkadaşlar. Ana hesabımda da benim 3 tane var.
Bu da benim ana hesabım.
Normalde onun ana hesabı Mehmet Han'dı ama o daha iyi oldu. Hatta Pro'ya bayağı oynadığı için onu ana hesabı yaptı.
Öyle. Normalde bu eskiden ortaktı.
Arkadaşlar, adımı niye Türk...
Ben ortak olmayacağım dedi. Bu yüzden bunu geçti. Ananı.
Arkadaşlar, adımı neden Türkiye yaptın diye sorarsanız arkadaşlar.
Lan geri zekalı.
Ben de yani konsept olarak güzel bir şey olsun dedim. Hayır.
Bende de kit var kardeşim, hayırdır?
Bende de var lan ikinci hesabımda. Bende Akanji yok. Evet, bende Akanji Papanji var.
Lan kaka. Ana, ben de unuttum lan ismini.
Maç kazanmalıydık arkadaşlar.
Ya lan eşek ya.
En kötü ikinci olmalıyız.
Hayır.
Şöyle hızlıca oynayalım da.
Gel lan. Gel lan buraya.
Ananı.
Gel lan.
Geberiyorum. Ananı öleceğim.
Haydi lan siz.
Hayır.
Haydi lan siz kuzenim mi? Öldürdü onu.
Bu takım arkadaşı buralarda bir yerde. Gel gel, bul var bul.
Mr. Beast.
Şöyleyse iki takım kalacak. Hemen arkadaşlar.
Ha, burada gel.
Tamam.
Diğerleri sola gitti.
Oldu da bitti.
Gel lan buraya.
Hem böylece arkadaşlar kupa da kasmış oluyoruz.
Evet.
Mök de çok iyi, iki canı var ya arkadaşlar.
Ultiyle tek at. Hayır, tek attım. Ultiyle dur bakayım. Ya da ben de
Oha!
dur hatta
Arkadaşlar 6 tane kademe var.
ben de konseptime devam edeyim.
Böyle. Destansı. Aga be.
Ben açayım mı? Ben dün babamdan taktik öğrendim, gizemli çıktı.
Aha. Kostüm çıktı. Devam.
Ben açayım.
Aç. Onu ben de biliyorum. 13 kupa geldi. Çok iyi arkadaşlar.
Ben neyse.
400 kupa olunca da kulüpleri açacağız arkadaşlar. Benim kuzenimle olan kulübümüze gireceğiz. Hem böyle kulübümüzü geliştirmiş olacağız. Değil mi?
Hepsini bütün hesaplarımızı 10.000 yapsak çok iyi olur.
Evet.
Çünkü en azından yüksek olursa.
Arkadaşlar ben böyle ana hesabımda da oynamam arkadaşlar. Uzun bir süre ikinci hesapta videolar çekerim. Çünkü ana hesabıma görev biriktireceğim. Onlarla da bir anda bir video çekerek o görevleri de yapacağız.
Bu arada ben de dün video attım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalına da like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
İsmini de açıklamaya yazarız.
Nerede o? Gel gel.
Lan. Dok dok.
Onu canım çok azdı.
Shelly çok iyi vuruyor ya.
Evet. İçeriyle iki görevim varmış arkadaşlar.
Al sen onu.
6 tane kademe oluyor çünkü.
Acaba benim sesim gidiyor mu arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Burada. La burada da varmış.
Ananı.
Ana.
Anam. Görmedim.
Adi köpek susmuş dur.
Olmadı.
Ben de RP'yi yapmaya çalışıyorum.
Şöyle.
Ne oluyor?
Ben savaşçı kartlarımızı şöyle şey yapacağım. Şu Alp'im olsun. Şu Pen olsun. Bu arada bunu koyalım. Tamam. Şöyle daha iyi karakterler geldikçe arkadaşlar oraları da güzelce yerleştireceğiz.
Bari İstanbul'u.
Arkadaşlar bu hassas oynuyorsanız kulübümüze katılmayı da unutmayın değil mi kuzen?
Yes.
Kulübümüzü yükseltiyoruz arkadaşlar.
Eğer bütün hesapları 10.000 yapabilirseniz arkadaşlar öyle alacağız klana. Klanın şeyini levelini 10.000 yapacağız.
Abart ya biraz 5000 iyidir bence.
Yapacağız. Hayır.
Bence yavaş yavaş yükselelim.
Ananı ne oluyor lan? Gel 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 gel.
Adamlar kıçımıza vurdu.
Tamam bu.
Şunu alayım. Bekle.
Geliyor.
Gel.
Ananı.
Ananı öleceğim. Ölmedim, öldüm. Kaç kaç.
Öldü.
Kaç kaç. Daha 5 takım var ya.
Ben yokum. Yürü gidin.
Şimdi adam yanım.
Akancı kakancı geliyor.
Ya tam bir saniye kaldıydı ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine 4 tane görev geldi.
Bakayım.
Bayağı bir görevim var. Bakın arkadaşlar.
Yaptın mı?
Yapıyorum daha hiç sana çıkmadı. Baksana şunlara.
Bak neleri değiştir biliyor musun?
Ya değiştirmem ya.
Şunlar çok kötü bak sana. Bak şunu değiştir, şunu değiştir, diğerlerini yapma.
Duellolar mı?
Bak şu ikisini değiştirelim.
Şu duellolar. Evet arkadaşlar şu duelloları değiştirelim.
Diğerini de değiştire kalsın.
Bir dakika.
Onu da <laughs> değiştir.
Bir dur ya, değiştiririz böyle.
Hadi.
Ha tamam, bu olabilir.
Tamam bir tane daha yap şuna. Bas. Hadi çift hesaplaşma gelsin.
Daha. Tamam iyi.
Tamam.
Yes.
Ama beraber yapamayacağımız bir tane görev var.
Ya tek hesaplaşmaları da ben bir ara yaparım yani.
Hayır. Knockout beraber ya. Tek hesaplaşmayla knockout yaparız beraber. Ama şey elmas kapmacaya ben girmem.
Niye?
Hayatta girmem. Sevmiyorum o modu.
Başka şey varsa onunla da yaparız.
Ben en son ne zaman girdim biliyor musun elmas kapmacaya?
7 ay önce girdim ben.
Arkadaşlar şu bibimin ana.
Anne
Ben sıkıştım. Bu ulti çıkarmam lazım.
neyse. Ben iyiyim burada oynuyorum.
Orada sıkıştırdılar beni 3 kişi. Geliyor.
Sen gelirsen biz kaçarız. Ben de şöyle. Evet, pusamam.
Biraz pussak mı diyeceğim de.
Ben de pusalım, çok güçlü.
Adam öldü, görevi falan var.
Çok güçlü adam geldi. Sen öldür. Çok güçlü.
Gel lan buraya. Ananın ultisi var. Ananı. Anam.
Sinir etmeyin lan.
Ölmedim.
Gardel'u saldırmayın bana.
Anam. Kavdelius da çok iyi.
Ya da Maggie.
Arkadaşlar kuzenim ikide bir Kavdelius, Kavdelius, Kavdelius diyordu. Mac çıktı. Sonra şansı da Kavdelius'u çıkardı.
Otobüste çıkarttım.
Yani işte bir yere giderken çıkartmış.
Buraya gelirken çıkarttım arkadaşlar.
Kuzenim her hafta sonu çünkü bu babaanneme geliyor, Sincan'a geliyor. Anam! <laughs> Ya ben niye hep ölüyorum?
Anam.
Ah!
Ya ben orada beni unuttu zannettim.
L4 kupa.
Bakayım.
Böyle 3 tane geldi.
Çok hasar vermelisin. Hadi tekrar oyna diye de hemen yapalım.
Hasar vermeliyim. Bir de bir maç kazanırsam bir görev bitiriyoruz arkadaşlar.
Helal olsun dayı
Belki arkadaşlar bu AP'si bile fullleyebiliriz. Belki 40 alırız. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar şu Melek Max benim ana hesabımda var.
Ben Kardeş Melek şeyinden çıktım.
Evet. Bana da arkadaşlar Melek Usta hediyesinden Draco çıkardı.
Ama ben daha şans.
Bu yeni lan Draco daha iyi.
Hayır.
En yenilerden Draco ama.
Değil. Salak ya. Draco çok kötü.
İyi.
Draco.
Arkadaşlar Draco mu yoksa Cardelius?
Kardelus. Bence Kardelus.
Yorumlara yazın.
Benim arkadaşımda Kardelus var. Draco var. Ona Maggie var. Leona, Crow var. Sende var.
Adanı. Arkadaşlar ne oynadı be?
Bak hani anneler diye dua eder ya.
Lan yapma.
Kaç. Boko.
Paka.
Ay Boko onun adı.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kuzenim biraz böyle şeyler diyor. 2 tane ender bir var ya.
Ama çok benzemiyor mu ismi?
Evet. Arkadaşlarım bile yanlış anlıyor ben derken. Hayır. Canım 618. Gel buraya.
Ya bili bil bil bili bil bil.
Gel gel, şu tek kaldı bak bu. Aha tamam, onu sıkıştı orada.
Haydi Allah kardeş. Kime şekil atıyorsun lan?
Hadi. Sana. <laughs> Hayır.
Kaç.
Ananı.
Kurşun yedim ölmedim.
8, 7, 6, 5 gel buraya.
Vur. 5, 4, 3, 2, 1.
Ya.
Ya bir saniye kala niye ölüyorsun? Bir saniyede duramıyorum. Görev bitti mi?
Yani evet arkadaşlar, bir görev bitirdik.
Hani?
Bir dakika, belki oraya gelmiş. Oo arkadaşlar bayağı bir şey geldi.
Ben açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım.
Hepsini mi?
Evet, ben açacağım. Ben kendime çok güveniyorum.
100 krediyi açalım.
Aç.
Emze de yaklaşıyoruz.
Bak. Özel
<laughs>
efsanevi çıkartacaktım. Yeni özel taktik buldum.
Tamam, bir dahakini ses sana açtıracağım.
Özel taktik buldum.
Ne?
Bak. Bak. Bu tıt yap. Bak. Ona basacakmış gibi pıt tıt. Tıt tıt yapıyor.
Ne yapıyorsun lan?
Neyse açınca görürsün. Çok garip bir taktik. Dün denedim.
İçeriden ne çıktı?
Gizemliye gitti. Rozet.
Ne?
Rozet.
Rozet mi?
Efsaneviden 2 gün önce efsane.
Bana bir de bu hesaba da kardeş çıkartıyormuşsun var ya. Ağlarım.
Ha, sen direkt bu hesap benim diyorsun.
Ağlarım. Yani.
Kardeşim başka hesap istemiyorum ben bunu istiyorum.
Arkadaşlar bu arada eğer zengin fakir videoları da istiyorsanız kanalı videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yusuf,
Ne?
senin Tomar 753 Gmail bende varmış.
He.
Oyunda şey yani şey var ya, Mehmet At saplar yaptım şeyini.
İşte ben de gördüm diyorum, bu ne?
Ben.
Hayır, geber geber.
Böyle. Ama Mehmet At saplar. Sen hesabına niye girmiyorsun?
Saplamaz.
Ben onu bilgisayara bağlanınca sıkılınca giriyorum.
Mehmet. Anam lan ulti boşa gitti lan.
Kaç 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 kaç.
Tüh.
Lan 314 can ne? Bir tane götüne yapsa. Allah rahmetimize olur. La biz niye hep üçüncü oluyoruz?
<laughs>
Biz birazcık geri zekalı, bir de beyinsiz.
Arkadaşlar kuzenimin sesi gelmiyor olabilir. Ben baş kulaklıktan oynuyorum çünkü.
Çıkın lan. Eşekler.
Gel gel.
Eşek.
Ananı geber.
Eşek, eşek, eşek.
Lan ne eşek. Gel gel şunu bir öldüreyim.
Burada bir tane eşek var.
Gel gel.
Beni kovalıyor 2 saattir. Ana
Ananı. Niye ölüyorsun?
eşek 3 kişi de aldı. Nasıl oldu?
Anam daray.
Hayır.
Aa, Brock zıplayabiliyor biliyor musun?
Hayır. Evet, onun şeyi var.
Valla bitti mi?
Aksesuarı mıydı, eşyası mıydı, neydi?
Bitti mi gör? Ayağımı kırdım galiba.
Aa, çok az kaldı arkadaşlar.
Aa, diğerlerini ben açacağım.
Çok az daha görev vermemiz lazım.
Ayağımı kırdım galiba.
Aa, tamam, 3000 şey olduk. 3500 olduk.
Of.
Şunu alıyorum. Az kaldı be.
Aa, aa,
Kulüplere 19. Tam da 19 elmasım var arkadaşlar.
Aç, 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 aç.
Açalım. Ve Emizi'yi çıkardık.
Aa! Bakayım.
Ve Ender.
Ender ben seçeceğim. Bak tabii ki Rosa.
Niye?
Yakın temasla affetmiyor bu arada.
Rosa mı?
Ben ananı
Yapma ya. Anam. Hasar çok az daha hasar vermem lazım.
Birazcık daha pussak iyi olacak.
Ya benim hasar vermem lazım.
Sen git oyna. Bu maç bizim ağzımıza tükürülebilir. Ben bıraktım telefonu, bilgisayara geçeceğim herhalde.
Bilmiyorum.
Yok.
Sen bilgisayarı getirdin mi?
He.
Ha iyi.
Bir iki maç yok. 5 maç daha atınca bilgisayara geçeceğim. Oh, ben de Yusuf'u izleyeyim bari ekranından.
Ya.
Mlah.
Nerede o?
Mlah. Mlah. Vur adamlara mlah. Vur mlah. Bas ulti mlah. Aferin mlah. Bir adam öldüremedim.
Ananı arkadaş geldi.
Allah belanı versin mlah. Mlah. Sen kulaklarını kırarım ha.
Allah. Bismillah. Tövbe station.
Ya Allah.
Gelme Poco.
Gel bana çek, bana çek, bana çek.
Bekle.
Dur bekle, ben de gideyim.
Bir canım dolsun gideceğim. Gel gel.
Hadi. Gel lan.
Basma lan erkek sen kalkan.
Ananı.
Korkak kalkan basıyor.
Karı pogo, karı pogo. Adamla taşaş geçeceğim.
Taşaş kestim. 5, 4, 3, 2, 1.
Bye bye.
Kaç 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 kaç. Aa, şimdi ben.
Fake.
Ama şimdi sen ayvayı yemedin mi?
Fake. Glı.
Ananı. Çok iyi oynuyorlar ya. Çok iyi oynuyorlar ya.
Fış.
Hadi. Çok iyi.
La bir gidin la. Sümüklü böcek gibi.
Şu bulu öldürsen diyeceğim.
Bul ağzıma tükürür.
Geliyor. Hadi.
Hadi ben de bak burada. Hadi vur. Vur. Aferin.
Tamam hadi ya, hadi bismillah.
Ölebilirsin, sıkıntı yok.
Bir dakika.
Öldün ki.
Of.
Abi, Mr.
O da az daha kaçtı.
Beast sana can verdi. Can.
Oğlum.
Hadi hadi.
Oğlum.
Çık çık çık. Ben açacağım hepsini ben.
Çıkalım. Bir dakika ya.
Ben hepsini ben açacağım.
Hayır. Oha arkadaşlar.
Hadi bir maçta atınca ver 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 ver.
11.
Bak.
Tamam aç hadi.
Bak. Bak buna basıyormuş gibi.
Tamam sırayla yapalım.
Ver lan. Aa, delirttiniz lan beni.
Tabii sırayla yapalım dedik iki.
Çok sinirlendim birazcık.
İki tane yapacağım. Destansı.
Onun taktiği neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Gizem çıkarmak için. Bak aç, diğerini ben açacağım.
Aç hadi.
Bak.
Ezberlemeşetanneme.
Ender'in bir tanesine bastın. Burnuna bastın. Gözüne bastın, bir de kulağın.
Ya ben senin kafanı ya.
Kulağın. Hadi bir maçta tak da şeyi verecek.
Olsa.
İki tane şey verecek. Stratejisi verecek sana. Birisini sen, birisini ben.
Hadi.
Aç. Hadi hadi hadi. 10.287 oldum ben de 2 gün önce.
Ben de 13.000 oldum hani hesabımda.
Sana yaklaşıyorum. Yılan. Yılan gibi gidiyor.
Doruk.
Aha Gucci yazıyor lan gözlüğünde. Oha lan ben bir vurdum. Bana can verdi. Nasıl oldu lan bu? Aa Yusuf ben şeylerin hepsini açtım biliyor musun melek şeylerini? Kitabını.
Hepsini mi?
Ha ben.
Hep melekleri mi açtın? Bende bir tane kaldı.
Ha. Ne?
Hayır bunda 400 olursak acaba olacak mı yeni sezon?
Ya da ben daha açmadım. Bilmiyorum. Meleklerim mi? Ben açtım neredeyse. 12 tane mi ne kaldıydı herhalde.
Onu söyleyemiyor.
Hadi lan.
Vallahi.
Aha vallahi öldü.
Leonistan'a yallah. Lan lan.
Onu da aldı. Ananı.
Ulti chest'ime basacak.
Lan.
Ha bir bu boş, bir boş, bir boş. B'ye git.
Aynen boş kardeşim. Çok güzel boş duruyor. Helal olsun sana. Çok iyi beyni çalışıyor. Ben şuradayım bak. Gel ucuda bekle 2 dakika.
Ben orada bekle ben.
Sen bas. Vur adamlara. Vur kürbacı. Vur. Vur.
Ya burada da hep adam oluyor anasını. Bu da son maç olsun ya. Bugün bu kadar yeter değil mi?
Hey. Ana.
Hadi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Hadi.
Ah! Yes.
<laughs> Son hafta ben gelmesem var ya.
Aman çıkalım.
Aa.
Hadi bir maç daha atalım.
Hadi lan bir maç daha atak.
Ben açacağım ben.
<gasps> Onun
Ben açtım. Leon.
Oha!
Leon mu?
Evet.
Tamam. Leon kullan.
Arkadaşlar.
Leon, Leon, Leon.
Şansı görüyor musunuz? Leon çıkardı.
Artık benim taktiğim bu. Tak tak tak.
Sonra da ben efsanevi. Oha! Arkadaşlar şansı gördünüz mü?
Lan Shelly'yi niye almadın? Görev ondaydı.
Hayır. Tek çift hesaplaşmada 5 falan vardı. Arkadaşlar inanamıyorum. Daha hiç seviye de basmadım ben Leon'a. Oha arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı seviye.
Hayatımda Leon hiç çıkartacağımı bilmiyordum. Gerçekten inanılmaz.
Artık taktiğimiz bu kardeş. Pa pa pa.
Taktiğini çok sevdim.
Acaba ben de bunu tak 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 yapıyorum. Mamma mia.
Gel buraya Jaja. Anam. Arkadaşlar keşke biraz bassaydım ya.
Ayağımı çektim.
Arkadaşlar.
Ona bir tane kostüm almalısın.
Kime?
Leon'a. Ben yokum hocam.
Adı? Tamam. Ya. Anam. Evet ben bir tane varsa mücevher kötü bir şey alacağım. Sokak kedisi.
Sokak.
Zaten ana hesabıma da aynısını yaptım. Şimdi de şekerci Leon var.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne yapıyorsun?
Bende de Leon var kardeşim. Ananı yürüyün lan.
Hadi dayanırsın baba Pivo 31. Dayanırsın baba Pivo 31. <laughs> Dayandım baba Pivo 31.
Gelin lan.
Dayandın.
Gelmedi.
Hadi ikinci olmamız lazım. Gelme buraya Poco.
Anamı belliyorlar benim burada.
Bellemesin.
Oha yanlışlıkla canım doluyor benim.
Hadi.
Hadi. Sıkıştı. Helal lan. Vur. Lan anamın canı bir. La bıdık ne yapıyorsun?
Anam. Olsun ikinciyiz.
31 canlı adama mı basılır?
Onum.
Çık bakayım.
Bayağı bir şey geldi.
Hadi. Yine efsane bir çıkartacağız.
Bekle. Aa, o zaman var ya. Bir de oradan Draco.
Evet. Ben açacağım bu sefer.
Ben Rosa.
Rosa'yı açtım. Ben açtım.
Hadi gidelim.
Ama ben açtım.
Eyze billahi.
Bak 8 bit alacağım. Ama ilk Dynamite baba saplar yani.
İyiydi mi arkadaşlar bugün şans.
Ben artık bir daha böyle açacağım ben.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.